İletişimde empati kurmak ve sempati duymak karmaşıklaşan, yoğunlaşan dünyamızda çok önemli bir farkındalık haline geldi. Bu kavramların birbirlerinden farkını anlayarak içselleştirmemiz ve günlük hayatımızda kullanabilmemiz için önce tanımlamamız lazım. Kızılderililer birini yargılamadan önce onun makasenlerini giyip gökte üç ay eskinceye dek dolaş demişler. Bir kişinin kendisini karşısındaki kişinin yerine kolayarak, koyarak olaylara onun bakış açısıyla bakması, o kişinin duygularını ve düşüncelerini doğru anlaması, hissetmesi ve bu durumu ona iletmesi sürecine empati diyoruz. Başkasının bize dar gelen ya da bol gelen ayakkabılarıyla bir süre yürümek nasıl zorsa empati yapmak da bir o kadar zordur. Duygu ve düşüncelerini paylaştığımız kişilere karşı hissettiğimiz sempati ise o dar ayakkabıyı giyen kişiye beslediğimiz duygu durumu aslında. Yani sempati beslediğimiz kişilerle duygularımız aynıdır. Sevinciyle sevinir, acısıyla kederleniriz. Olaylara karşımızdaki kişinin duygu ve düşünceleriyle bakarız. Bir insana sempati duymak demek, o insanın sahip olduğu duygu ve düşüncelerin aynısına sahip olmak demektir. Karşımızdaki kişiye sempati duyuyorsak onunla acı çekeriz ya da seviniriz. Empati kurduğumuzda ise karşımızdakinin duygu ve düşüncelerini anlamak esastır. Sempati de karşımızdaki kişinin yerine kendimizi koymamıza, onu anlamamıza gerek yoktur ve yandaş olma durumu vardır. Karşımızdakine de hak versek de vermesek de onu anladığımızı düşünün lütfen. Böyle bir dünya hayal edin. Empatinin gücünü daha iyi anlayacaksınız. Empati ve sempati sayesinde anlaşmazlıkların kalktığı ve ilişkilerimizin geliştiği bir hayat hepimiz için yaşanması daha kolay bir hayat olacaktır. Empati kitabında Adam Fawer'ın dediği gibi insanlar söylediklerinizi ya da yaptıklarınızı unutur. Ama onlara neler hissettirdiğinizi asla unutmaz.